Konuğum Cem Toker. Hoş geldiniz Cem Toker.
Teşekkür ederim.
E, Cem Toker, e, L D P Genel Baş, eski Genel Başkanı e, ve hala da böyle bir onursal başkanlık gibi sürdürüyorsun ama onursal başkanlık Besim Tibuk'a ait galiba.
Eski Genel Başkan. Tabii kurucu başkan Besim Tibuk.
Kurucu başkan o. Evet.
Ben en uzun dönem süre başkanlık yapan Besim Tibuk'tan dört sene daha fazla başkanlık yaptım.
Başkanlık yapan. Da, evet.
Ee, ikimiz de dersimizi aldık, siyasette dayağı yedik, <laughs> kenara çekildik.
Yok, hala siyaset yapmaktasınız tabii bize e, yani bu, bu, böylesine kanallara çıktıkça görüşlerinizi paylaşıyorsunuz.
Yani fikir, fikirlerimizi paylaşıyoruz yani.
Ben de sizi bugün çağırdım çünkü her konuda bahsetmek istiyorum bugün. Ekonomiden bahsedelim, iç ve dış politikadan bahsedelim.
Nasıl arzu edersiniz?
Eğer mümkünse tabii e, biraz da insan haklarından bahsedelim ve daha da çok yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'ndan bahsedelim. Çünkü biz bugün izleyenlerimiz, izleyicilerimize bir etiket, bir tabela verdik. Adı Cumhuriyet Deyince. Cumhuriyet deyinceye bize gönderdiğiniz her mesajınız bana buraya ulaşacak ve ben de e, o mesajlarınızı sizinle paylaşmaya e, çalışacağım. Mesela hemen paylaşayım. Cumhuriyet özgürlük, insanca varlık yolu, Atatürk'ün çizdiği çağdaş uygarlık yoludur. Kıymetini bilenlere selam olsun demiş Nuray Önal. Cumhuriyet sahip olduğumuz en önemli yönetim şekli, ne mutlu bize, bu nimeti asırlarca yaşatmalıyız demiş Ayşe Baliç mesela. Gönderilen mesajlar bunlar ve geliyor gelmekte, onları teker teker okuyacağım, sizinle de paylaşacağım ve sizinle de tabii Cumhuriyet konusunu, yani yarınki Cumhuriyet Bayramımızı konuşacağız.
Cumhuriyet Bayramı ülkemizin kuruluş e, bayramı. E, <clears throat> ama ne acıdır ki bu e, kuruluşla kavgalı insanlar var toplumda. Hı. Biz bir türlü <clears throat> ortak paydalarımızı bulamıyoruz. Bazen dini bayramlarda ikileme düşüyoruz, bazen milli bayramlarda ikileme düşüyoruz. Hı hı. Ve ne acıdır ki keşke Yunan kazansaydı diyecek kadar ileri giden Cumhuriyet düşmanlarının elini eteğini öpen siyasetçiler, rol modelleri olmaları gereken insanlar var bu ülkede. Hı hı. Ama bu noktaya niye geldik? Niye toplumun tüm kesimlerini, ya bir ülke kurmuşsun ve dünyanın gıptayla baktı. Bırak dünyayı bir kenara. Orta Doğu bataklığına düşmüş insanların gıpta ettiği ve e, hala can vererek erişmeye çalıştığı değerler. Laiklik, demokrasi, sandık kültürü gibi değerleri bu cumhuriyet getirmiş bu ülkeye.
Evet.
Ama onun e, değerlerini bu ülkede yaşayıp da kullanıp da anlamayan kafalar var. Onların gözüne sokmak lazım yani bu değerleri. Hı hı. Ama e, beni çok üzüyor. Cumhurbaşkanı tek millet, tek bayrak, tek devlet falan filan diye geziyor ama miting meydanlarında maalesef iş uygulamaya gelince böyle bir tablo çıkmıyor Türkiye'de karşımıza.
Evet, yavaş yavaş Cumhuriyet'in altının oyulmakta olduğunu, içinin boşul, boşaltılmakta olduğu bir süreç yaşıyoruz sanki ama
Doğrudur. Demokrasiyle de güçlendirmemiz lazım. Yani kendine cumhuriyet demek çok kolay.
e tabii.
Eski Doğu Almanya'da kendine Cumhuriyet diyordu.
Evet.
Libya'da İslam Cumhuriyeti, İran İslam Cumhuriyeti, Kuzey Kore'deki Demokratik Halk Cumhuriyeti diyor kendine falan.
Tabii demokrasiyle özdeşleştiği ve de bütünleştiği zaman Cumhuriyet'in bir değeri var.
Yani ama iki değerden de uzaklaşıyor Türkiye. Demokrasi zaten kalmadı ülkede.
Evet.
Ama Cumhuriyet'in getirdiği değerler, Cumhuriyete sadakat, bağlılık gibi kültürü bizlere görev düşüyor, güçlendirmemiz lazım.
Evet. Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin ki Cumhuriyet'in kazanımlarından biri de zaten Batı ile bütünleşmektir. Dolayısıyla Türkiye'de yargı organlarının en üst merciinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi var. bin dokuz yüz seksen yedideki bireysel başvuru hakkını evet. kullanan e, muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu partisinin meclis grup toplantısında bir konuşma yapmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaret ettiği gerekçesiyle de e, tazminata mahkum edilmişti e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu. E, bu mahkumiyet kararlarına itiraz amacıyla e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi önünde açtığı ifade özgürlüğü davasını sonunda kazandı.
Tabii.
Yani onuncu madde İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ve karar bire karşı altı oyla alındı. Tek muhalif oy Türk yargıçtan çıktı. <laughs> Neden çıktığını tahmin ediyorsunuzdur. Yargıç Saadet Yüksel'den geldi. Haberimizi izleyelim. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'nin aslında yargı organlarının en üst merci tabii ama birçok kez Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları şimdi artık uygulanmamaya başladı Türkiye'de.
Uygulanmıyor.
Özellikle son Kavala davasından söz etmek belki yerinde olur. Demirtaş davası keza öyle.
Kesinlikle.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin derhal serbest bırakılması ki ben İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını Strasbourg'da yıllarca izledim. Derhal kelimesi hiçbir zaman yoktur orada. Bu kez kullanıldı hem Kavala için hem Demirtaş için ama uygulanmadı. Tabii benim tek dikkatimi çeken şeylerden biri de Saadet Yüksel'in, yani İnsan Hakları Mahkemesi <laughs> üyesini Türk yargıcın e, olumsuz tek muhalif e, oy çıkması. Ne düşünüyorsunuz?
Türkiye'den yargıç istedi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Kaç tane aday gönderdilerse hiçbiri kabul edilmedi.
Evet.
Sonunda bu aday altı kez geri döndürüldü diye biliyorum.
Altı kez hatta geri döndü mü?
E, Türkiye artık anayasal bir hukuk devleti değil. Yani Avrupa İnsan Hakları kararına bakmadan önce kendi Anayasa Mahkemesi kararımızı alt mahkemenin anayasayı ihlal ederek ve hiçbir yaptırıma uğramadan ihlal ettiği ve yanına kar kaldığı bir e, rejimde yaşıyoruz şu anda biz.
Hı-hı. Evet.
İşte Enis Berberoğlu ve anayasanın yüz elli üçüncü maddesi Anayasa Mahkemesi kararları yasama, yürütme, yargıyı bağlayıcıdır demesine rağmen üç hafta oldu. E, toplumdan fazla ses de çıkmıyor.
Evet.
Yani e, e, tabii e, hani adalet mülkün temelidir lafı çok doğru.
İkinci kez başvurdu bakalım.
Çok sevdiğim bir laftır ama oradaki mülk tabii mal mülk değil, devlet, devletin temelidir. E, devlet de işte temelinden sarsılıyor. Yani sokak, e, ne acıdır ki en güvenilmez kurum yargı kurumu e, Anketlerde yansıyor. Bence Türkiye'yi bu durumdan siyasetçilerden önce hukuk adamları kurtaracak. Yani birkaç tane meslek onurum var benim, meslek etiğine uyacağım ben diyecek yüksek e, yargıç dik duracaklar ve durmaya başlayacaklar. Belki Anayasa Mahkemesi'nin o kararıyla ilk o şeyi aldık, mesajı belki aldık. Dün Danıştay'ın İstanbul Belediyesi ile ilgili, e, Haydarpaşa Garı'yla ilgili kararı, Anayasa Mahkemesi'nin daha önceki kararları falan.
Danıştay kararı. Biraz umut verici diyorsunuz aslında yani.
Yani bir kıvılcım, bir çünkü
Ama Hakimler, Savcılar Kurulu var ortada. O, o kurul tamamen.
var tepede ama işte ona dik duracak birkaç yüz hakim, e, kararım kesin, e, ben hukuktan yanayım, evrensel hukuktan yanayım. Yani şimdi diploma almak sizi hukuk adamı yapmaz. Hukuk fakültesinden, hukukun bir felsefesi var. Roma'dan beri kalan bir Roma hukuku kültürü var.
Tabii tabii.
Bir ahlakı var, bir zihniyeti var. Değil mi?
Sonunda, sonuçta hakimin yorumlamasına kalan bir durum da olabiliyor çoğu zaman ama içtihatların da göz ardı edilmemesi gerekiyor.
Ama hakim dediğiniz adam da, hakim dediğiniz adam da bu milletin yasalarla gerektiğinde özgürlüğümü elimden alabilirsin diye yetki verdiği en kutsal meslek. Onun için yargıçların düşünmeleri lazım. Karikatürlere konu olmamaları lazım. Ee, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Türkiye'yi e, başvuru, mahkumiyet ve tazminat şampiyonu yapan maalesef Türk yargısının e, hukukçuları, savcıları ve hakimleri.
Evet.
Yani bunları bir o, düşünmeleri lazım.
Oturup
E, ama e, olumlu bir karar, bakalım.
yani o cübbelerine düğme diktirtmek yerine cübbeleri e, o özgürlüğün, o bağımsızlığın sembolü olan düğmesiz bir cübbe ile o onun onuruyla gezmeleri lazım.
E, aynen öyle. Ve topluma da o kültürü yerleştirmemiz lazım ki yurt dışında işte bırakın Amerika'yı ama Almanya'da falan görüyorsunuz e, Cumhurbaşkanının eşi şey oldu diye, yargıç seçildi diye kadın istifa etti falan filan, öyle bir şeyler oldu.
Hı hı. Evet, evet. Ona benzer etik ve demokrasi tabii.
E, tabii ahlaki, hukuk ahlakı ve etiği, evet.
Hı hı. Şimdi e, Fransa ile yaşanan bir sorun biliyorsunuz son dönemlerde tabii boykot kararına kadar, daha doğrusu boykot çağrısına kadar gitti durum ama bugün Chalie Hebdo e, karikatür dergisinin yayınladığı bir e, karikatür var. Bunun üzerine tabii ilişkilerde gerginlik oluştu. Fransa ile birçok Müslüman ülke arasında krize neden olmuştu biliyorsunuz o Hazreti Muhammed'in karikatürlerinin yayınlandığı Fransız mizah dergisi bu Chalie Hebdo. Bu kez de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hedef aldı. Onu kapağına yerleştirdi. Karikatür tabii Ankara'nın yoğun tepkisine neden oldu. Evet, bir krizimiz daha oldu. Sonuçta Chalie Hebdo dergisinin yayınladığı bu karikatür gerçekten de rencide edici. Hiç de e, seviyesi oldukça düşük. Genelde Fransa'daki dergilerin bu türlü seviye düşüklüğünü pek yaşamazlardı ama Chalie Hebdo belli ki çok alelacele yapılmış ve mutlaka Erdoğan'ı hedef alalım diye yapılmış bir karikatür gibi geldi bana. Yıllardır Fransa'da yaşayan bir gazeteci olarak söylüyorum bunu. Ee, sonuçta tepki gösterme e, gerekiyor gerçekten de ama bir dergi işte Fransa'da da farklı bir anlayış var. Ne diyorsunuz?
Fransa'da değil, Avrupa'nın Batı dünyasında çok farklı bir anlayış var.
Avrupa'da.
Biz bu işi bu kadar büyütmesek e, yani kimsenin haberi bile olmayacak veya konu bir günde kapanacak. Yani sadece Fransa'da o dergiyi alıp e, bakanların dikkatini çekecek ama biz devlet düzeyinde bunu taşıdığımız için maalesef Batı'yla frekansı tutmuyor bu yönetimin.
Evet. Evet.
E, Chalie Hebdo Macron hakkında da ne karikatürler yayınladı daha be, yani burada biz Batı dünyasında bu yani sokaktaki adam bunu niye büyütmüşler diye algılayamaz bile, ne var bunda diye tepki verir ama biz o kültürü tanımıyoruz.
Çok çok bütün bütün.
Hiçbir, siz biliyorsunuz.
Tabii tabii.
Ben de yurt dışında yaşadım, biliyorum. Ben George, öğrenciyken George Bush'la ilgili o neler neler gördüm. Yani burada tekrarlayamayacağım. Çünkü Batı'da ifade özgürlüğü, daha ne dergiler var. Yani e, hakaret de ifade özgürlüğüdür. E, dalga geçmek de ifade özgürlüğüdür. Bir kere aşağılamak da ifade. Bunlar cezası olmayan şeyler.
Evet. Rencide etmek de ifade özgürlüğüdür.
E, yani aynen öyle.
Seviyenin düşüklüğü de ifade özgürlüğüdür ama özgürlüğüdür.
Ha, bunu evet seviye düşüklüğü, terbiyesizlik diye bir cümleyle geçiştirebilirdik ama bu kadar büyüttüğümüz zaman da şimdi arkası gelecek bunun.
Doğru. Geçiştirilir.
Daha çok malzeme veriyoruz adamlara.
Şimdi tabii bu, bu biraz da e, hani e, biraz nefret ve kinden beslenen bir e, yönetim şekli var. Bu tabii Avrupa'ya da Avrupa'daki o parti, bazı partiler için de geçerli. Yani birbirlerini besleyen bir e, durum söz konusu gibi geliyor bana.
E onların da iç kamuoyu var tabii.
Var tabii.
Onların da e, aşırı e, marjinal siyasetçileri var, milliyetçileri var, faşistleri var, ırkçıları var.
Tabii, tabii.
Ve bu partiler de ifade özgürlüğü gibi toplumda e, yani kabul edilen bir e, şey, durum.
Evet.
Onun için biz maalesef malzeme taşıdık. Bir dakikayla bir şey anlatayım mı gençliğimi?
Lütfen, buyurun.
Amerikalı bir ressam Chicago'da bir sergi açtı.
Hı hı.
Resim sergisi. Kapıya, adam has Amerikalı, göçmen falan değil. Kapıya Amerikan bayrağını paspas olarak yaydı.
Dedi ki benim şeyime gelen, sergime gelen vatandaş ayağını silecek Amerikan bayrağına, e, paspas yapacak, çiğneyecek, öyle girecek. Hı hı. Amerika'da kıyamet koptu ama yasal olarak yapılabilecek hiçbir şey yok. Bunun cezası yok. Bu ifade özgürlüğüne giriyor. Ama kıyamet kopuyor ama ne polisin ne savcının, hukukun yapabileceği hiçbir şey yok. Bunun üzerine Chicago'daydı bu, Illinois eyaletindeki galeri, müze müdürleri toplandılar. Onların bir mesleki dernekleri var. Bir karar aldılar. Hepimiz dediler bu ressamın portresini, şeyini, posterini girişe paspas yapacağız.
<laughs> İşte.
Bizim galerimizi, müzemizi gezmek isteyenler bu posteri çiğneyerek girecek. Hmm. Konu bir anda çözüldü. Ne kan döküldü, ne yargıya yansıdı, ne polislik oldu.
Bitti.
Öte yandan o müze ve galerilere ziyaretçi akını başladı. Hmm. Bağışlar arttı ve konu böyle kapandı.
Çok önemli. Evet, çok güzel.
Yani bu işleri böyle çözmek de mümkün bir zihniyetle.
Çok güzel bir örnek. Şimdi yirmi dokuz Ekim yarın biliyorsunuz. Biz de zaten yirmi dokuz Ekim e, e, Cumhuriyet deyince diye bir e, bir etiket kullandık bugün.
Evet.
Diyor ki e, izleyicilerimizden birisi, Cumhuriyet demek Kurtuluş Savaşı sırasında emeği geçen her bireyin emeği demek. Mustafa Kemal Atatürk demek, yaşasın Cumhuriyet demiş bir izleyicimiz. yirmi dokuz Ekim tabii yasaklamalar var. Onun haberini vereceğiz. Biraz onu da konuşalım istiyoruz. Aslında binlerce kişiyle Ayasofya açılışı oldu biliyorsunuz. Toplanıldı. Malazgirt Zaferi'nin yıl dönümü <laughs> e, yine binlerce kişiyle kutlanıldı. E, ya da felaket bölgesinde miting yapıldı biliyorsunuz.
Rize'de ça- Rize'de çay atma partileri şeyde Giresun'da doğru.
Giresun'da Giresun'da işte buralarda koronavirüs tedbirleri tamamen unutulmuştu. Ama Cumhuriyet'in doksan yedinci yıl dönümü yarın e, yeniden hatırlandı. E, koronavirüs tedbirleri otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın ardından yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda da yurt genelinde e, yapılacak etkinlikler koronavirüs bahanesiyle İçişleri Bakanlığı tarafından yasaklandı. Evet, yine otuz Ağustos'ta olduğu gibi yirmi dokuz Ekim'de de koronavirüs tedbirleri hatırlandı ve İçişleri Bakanlığı'nın bu açıklamasıyla çeşitli yerlerde, çeşitli alanlarda yasak gerekçesi oldu. yirmi dokuz Ekim ya da otuz Ağustos vatandaşın bu konularda duyarlılığı var. Yani e, Giresun mitingi, mitingi kadar on Kasım geliyor.
O on Kasım'da geliyor şimdi.
Onda da bilmiyorum yasaklamalar olur mu? E, ama sonuçta ki yirmi dokuz Ekim'de belki sokağa çıkma yasağının bile geleceğini düşünüyordu. İstanbul Tabip Odası Genel Sekreteri e, Osman Küçükosmanoğlu benim yayınıma katıldığında, yani artık kanıksamaya da başladık değil mi?
E, maalesef e, Yani iki set, iki ayrı e, hukuk var, iki ayrı standart var, iki ayrı uygulama var. E, muhalefete ayrı, e, AK Parti gibi düşünmeyenlere ayrı, AK Parti yandaşlarına ayrı.
Hı hı.
Mesela AK Parti'nin kongrelerine izin var, baronun genel kuruluna izin yok. İşte verdiğiniz örneklere ilave olarak tam bir e, hukuksuzluk durumu ve bunların belli ki bir gündemi var.
Evet. Tabii doğru.
Yıllardır süregelen ve nakış gibi işledikleri, hani Cumhuriyet'in altının oyulması, evet barışık değiller dedik ya programın başında, ne ilkelerine ne kendisine ve
İşte Cumhuriyet'in altının oyulmasından söz ederken. Evet. Nedir bu, bu, bu plan program, daha doğrusu daha önceki hazırlanan senaryo, merak ediyorum.
valla söylem, yani benim de okuduğum, duyduğum işte halifeliğin geri gelmesi, yeniden Osmanlı, Büyük Türkiye bilmem ne, yani
Dünya lider, liderliğine e, soyunması Erdoğan'ın buna buna benzer şeylerin e, lafı sözü edilir oldu gerçi ve her seferinde de görüyoruz.
onlar hikaye, onlar hayal tabii, öyle lider. Şimdi bakın mesela Ayasofya'nın açılmasına İslam dünyasının olumlu bir tepki vermesi beklenirken İslam dünyasının Fas ürünlerimize yüzde doksan vergi koyuyor. Suudi Arabistan Türk mallarına boykot uyguluyor.
Hı hı.
Birleşik Arap Emirlikleri Atina'ya uçak, savaş uçağı gönderiyor. Mısır Rum kesimiyle, İsrail'le, Yunanistan'la ortak tatbikatlar yapıyor.
Artık.
Bu saydıklarımın hepsi İslam dünyasından.
Tabii.
Yani o kadar bir yalnızlığa, ya, bu hayal, ümmetin liderliği falan, bunlar hayal peşinde koşmak, ego tatmini. Yani burada milletin kurmak istediği cumhuriyeti sana kurulmuş, tepsi içinde hediye edilmiş. Sen onu koruyacağına dediğiniz gibi altına, ama belli bir ajandaları var, belli bir şeye doğru gidiyorlar.
Orta Doğu bataklığına doğru hareket ediyorsunuz.
E, toplum buna ne kadar direnecek, basın ne kadar direnecek, yeni nesillere biz bu e, kültürü nasıl aktaracağız, ne şekilde aktarmamıza izin verilecek?
Açılacağız, aktaracağız.
E, endişe verici bir durum hmm. ama işte dediğim gibi bir ne bir millet ne bir devlet bilinci henüz e, toplumu kapsayacak şekilde örnekleri var, yerleşmemiş.
Hı hı.
Ve e, çok zor günler bekliyor Türkiye'yi bu açıdan.
Evet. Şimdi Fransa ile az önce bahsettik o Chalie Hebdo e, karikatürüyle, ama tabii bir de bir boykot meselesi var yani. Doğu Akdeniz konusuyla zaten gerilmiş olan bir ilişki, Türkiye-Fransa ilişkisi. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Fransa Cumhurbaşkanı Macron'a yönelik söylediği o sözler, yani zihinsel tedaviye ihtiyacı var sözü var ve Fransız ürünlerini eninde sonunda boykot edin çağrısı yaptı Erdoğan. Fransa'da Türkiye ile ilişkileri devam edeceğiz açıklamasında bulundu.
Tutarlı olmazsanız dünyaya malzeme olursunuz.
Yani yani Fransa'ya bu tepki Müslümanlığa ve Müslümanlara sahip çıkmak adına yapılıyor.
Yapılıyor ama
Böylesine büyük bir tepki ama aslında uygun.
orada Fransa'da yapılan bir şey değil. Siz, ben izliyorum şeye, YouTube'a yazdığınız zaman bazı yabancı gazetecilerin özgürlüklerini, hayatını riske atarak Oraya gidip gizlice çektikleri filmleri, röportajları bir izlese Türk milleti, hı hı. O zaman benim sorduğum onlar da sorar. Niçin Erdoğan yönetimi Çin'e en ufak bir tepki vermiyor madem bu konuda bu kadar hassassa?
Hassas olduğuna göre diyor. Şimdi Kariye ile ilgili bir haber verelim. Aslında belki karşılaşmalı çünkü İstanbul'un Fatih ilçesinde bulunan Bizans döneminden kalma Kariye Kilisesi'ndeki fresklerin beyaz perdeyle kapatıldığını gördük. Camiye dönüştürüldü ve Cuma günü açılacak. Yani yarın Kariye Müzesi'ndeki freskler, yarın değil pardon iki gün sonra Kariye Müzesi'ndeki fresklerin üstü alçıpanla örtüldü. Bizans döneminden kalma Kariye Müzesi'nin yönetiminin Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredilerek ibadete açılmasına karar verilmişti biliyorsunuz. Kapatılma görüntüleri paylaşan İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mahir Polat, dünya sanat tarihinin başyapıtlarından Kariye, fresk ve mozaiklerinin kapatılması ne yazık ki yapının karakterini ve sanatsal değerini öldürecek vasıfsızlıkta dedi. Ve e, Kariye Kilisesi Bakanlar Kurulu'nun yirmi dokuz Ağustos kırk beş tarihinde aldığı kararla müzeye çevrilmişti. altıncı yüzyılda ilk önce manastır olarak beş yüz otuz dört yılında da birinci Justinianus döneminde Aziz Theodius tarafından da yapılmış. Daha sonra da çeşitli onarım ve düzenlemelerden geçirilmişti. Gerçekten de insanlık tarihinin ayıbı şu yapılan diye düşünüyorum ben. Yani Kariye Müzesi'ndeki o freskler, o çok önemli e, görüntüler, onların hepsi alçıpanla kapatılıyor. Yani Kariye Müzesi'nin kime ne zararı var? Gördüğünüz gibi Mahir Polat şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı diyor ki dünya sanat tarihinin başyapıtlarından Kariye fresk ve mozaiklerin kapatılması e, çok e, kapatılması Kariye ve fresk mozaiklerin kapatılması ne yazık ki yapının karakterini ve sanatsal değerini öldürecek vasıfsızlıkta. Yani sonuçta eğer tekrar bir müze olarak açılacak olsa o yapıtların, o yapıların hiçbir anlamı da kalmayacak. Böylelikle Müslümanlığa verdiğimiz değeri başka dinlere de verebilsek keşke, şunu müze olarak koruyabilseydik keşke diye düşünmeden edemiyorum doğrusu.
Şimdi anketlere yansıyan oy düşüşü hem M H P'nin hem A K P'nin, bir de sağda alternatif partilerin kurulması, sağ muhafazakar seçmene hitap eden, hem de AK Parti'den ayrılanların kurduğu iki parti, Babacan'ın partisi ve Davutoğlu'nun partisi.
Gelecek Parti.
Yeniden Refah diye bir parti daha kuruldu, aynı tabana hitap eden. İyi Parti de sağ muhafazakar seçmene. Bu A K P M H P birlikteliğini panikletiyor. Anketlere de yansıyor bu zaten. Hmm. Bu tür işte e, uygulamalarla, yok Ayasofya'ydı, yok Kariye Müzesi'ydi, camiydi, şuydu, buydu. E, bunlarla kendi tabanlarını güçlendireceklerini zannediyorlar ama ben bunların hiç verimli olacağını zannetmiyorum. E, A K P'de oy kaçışı hiçbir şey değişmedi.
Zaten Ayasofya'nın açılışı da yapılan anketlerde hiçbir işe yaramadığını gösterdi.
Bunlar hep suni gündem yaratma çabaları.
Evet.
Doları konuşmayalım, dövizi konuşmayalım diye.
Doları da bütün dert o. Şimdi bir belediye haberimiz var, onu vereceğiz e, ve daha sonra da Cem Bey'le Cem Bey'le vedalaşacağız. Daha doğrusu e, haber kuşağımızı tamamlayacağız. Kartal Belediyesi Çocuk Meclisi'nin ikinci oturumu gerçekleştirilmiş. Meclis salonu yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Türk bayraklarıyla donatıldı ve toplantıya Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel de katıldı. Evet Cem Bey, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Cem Toker, e, sağ olun, bizi kırmadınız.
Rica ederim.
Bir telefonumuzda geldiniz.
Estağfurullah.
Gerçi yakın oturduğunuzu bildiğim için biz de o cesaretle telefon açtık.
Tabii. Sağ olun.
Çok çok teşekkürler. Daha uzun süre konuşabilme imkanını buluruz inşallah.
Rica ederim. Ben, ben size teşekkür ederim. Sağ olun.